Karaciğer ve kardiyak fizyolojiye ilişkin hepatik ven akımları önemli bilgi verir ve aslında karaciğer Doppler ultrasonografisinin temel bir bileşeni. Ekokardiyografik inceleme sırasında ise hepatik ven akımlarının değerlendirilmesi sıklıkla geri planda kalır. Oysa hepatik ven akımları ekokardiyografinin bir parçası olarak değerlendirildiğinde kardiyak fizyolojiye ilişkin verdiği bilginin daha bütünleyici olarak kullanılması mümkün olur. Bu sunumda hepatik ven akımlarının nasıl elde edildiği, fizyolojik değişkenliği ve kardiyak patolojilerdeki örneklerini bulabilirsiniz. Normal hepatik ven akımının 4 fazik komponenti var. İkisi sistol ve diastolde öne doğru sistolik akım, diastolik akım. Şurada gösterecek olursak karaciğer burada, vena cava inferior burada, kalp burada. Kalbe doğru yaklaşan akımlar baseline çizgisinin altında sistolik ve diastolik akımlar. Karaciğere doğru yaklaşan akımlar ise baseline çizgisinin üzerinde görülür, pozitif dalgalardır. Atrial dalga, A dalgası, atriumun kontraksiyonu sırasında hepatik venden vena cava inferiora ya da sağ atriumu olan akımın azalması ve sonunda tersine dönmesi ile oluşur. Kısa süre baseline çizgisinin üzerinde seyreder. Bakacak olursak QRS burada, P dalgası burada. P dalgasından hemen sonra baseline çizgisinin üzerinde A dalgasını görüyoruz. Apne periyodundaki ortalama değeri 21 santimetre bölü saniye. S dalgası ise atriumun relaksasyonu ve sistol sırasında triküspit anulusunun apikale yaklaşmasını oluşturduğu relatif negatif basınç ile hepatik venlerden sağ atriuma doğru hızlı bir doluşun olması ile oluşur. Atrial doluşun giderek azalması ile akım yavaşlar ve tekrar baseline çizgisine yaklaşır. QRS burada, QRS ile birlikte hemen sonrasında baseline çizgisinin altında S dalgasını görüyoruz. Atrial doluşun giderek artması ile akım yavaşlıyor ve tekrar baseline çizgisine yaklaşıyor. Apne periyodunda ortalama değeri 45 santimetre bölü saniye.
V dalgası ise atriumun aşırı doluşuna karşılık gelen geçici bir dalgadır. Baseline çizgisinde negatif ya da üzerinde pozitif olabilir. Apne periyodundaki ortalama değeri V dalgasının 7 cm bölü saniyedir. D dalgası triküspit kapağın açılması ile yeniden hepatik venlerden sağ atriuma doğru oluşan doluş ile oluşan bir dalga. Baseline çizgisinin altında diastolün başlangıcında oluşuyor. Apne periyodundaki ortalama değeri 27 cm bölü saniye. Bu dört temel dalganın dışında beşinci bir dalga fizyolojik C dalgası var. Sağ ventrikül sistolü sırasında henüz pulmoner kapak açılmamışken triküspit kapağın sağ atriuma doğru bombeleşmesi ile geri doğru oluşan küçük bir dalga. A dalgası burada, şurada ikinci bir küçük dalga görünüyor. Bu da C dalgası. Görüntüleri nasıl elde edebiliriz hepatik ven akımında? Önce tabii ki vena cava inferior ve hepatik venleri görüntülememiz gerekir. Burada transducer'ın işareti hastanın soluna doğru bakarken transducer'ımızı saat yönünün tersine doğru yaklaşık 90 derece işaret hastanın başına doğru bakacak şekilde döndürdüğümüzde vena cava inferioru elde ederiz. Burada vertikal olarak görünen hepatik ven, sol hepatik ven, orta hepatik ven ve sağ hepatik veni görüyoruz burada. Sağ hepatik ven bazen vena cava inferior ile karıştırılabilir. Sağ hepatik ven transducer işareti sol omza bakarken görüntü alanına girer. Inferior vena cava ise saat yönünün tersine biraz daha rotasyon yapıldığında, yani transducer'ın işareti hastanın başını gösteriyor iken ve görüntü ekranına yaklaşık saat 10 hizasından girer. Vena cava inferior, sağ hepatik ven ise burada görünüyor. Pulse wave kürsörüne paralel olduğu için akımı, hepatik ven akımları sıklıkla vertikal olan sol hepatik venden değerlendirilir. EKG ve mümkünse solunum trasesi birlikte alınır. Aslında velositelerdeki periyodik değişiklikten inspirium ve expiriumun nerede başladığını ayırt etmek mümkün. Bu nedenle her zaman solunumsal izlem gerekmeyebilir. Özellikle konstriktif restriktif kardiyomiyopati ayırıcı tanısında olduğu gibi tersine akım artışının tam zamanını bilmenin önemli olduğu durumlarda ise solunumsal izlem gerekir.
Teknik güçlüklerden birisi hepatik ven genişlememiş olduğunda traseyi elde edebilmek. Tüm solunum fazları boyunca akım trasesini elde etmek hepatik ven genişlememiş olduğunda biraz güçleşir. Translasyon hareketi fazla olduğunda örneklem volümü sıklıkla hepatik venin dışına çıkabilir. Bunun için çözümlerden bir tanesi ya örneklem volümünü biraz büyütmek, örneğin 3-4 milimetreye artırmak ya da ekspirium sonrası apne sırasında kayıt almak olabilir. İnspirasyon ve ekspirasyonu görüyoruz. Kayıt hızı yavaş olduğunda solunumun etkisini daha iyi ayırt edebiliriz. Örneğin aşağıdaki trasede kayıt hızı 25 milimetre bölü saniye iken traseye çok sayıda dalganın girdiğini görüyoruz ve burada solunum etkisini daha iyi ayırt edebiliriz. Ama dalgaların morfolojilerini ve süresini iyi ayırt edebilmek ise kayıt hızının yüksek olduğu traselerde daha iyidir. Bakın burada kayıt hızı 100 milimetre bölü saniyeye artırılmış. Solunum fazı ile dalgaların değerlendirilmesinin de aslında bir öğrenme eğrisi var. Bu özellikle düzensiz solunumlu hastalarda, ritim sorunu olan hastalarda güçlük taşır. Normalde erken ekspirasyonda belirgin görülen diastolik ters dalgalar pik inspirasyondaymış gibi görülebilir. Bu da solunum kaydının doğasında olan gecikme ile ilgili. Yani solunum trasesi bir parça daha geç yansıyor traseye, kayda. Burada ise atriyal fibrilasyon gibi düzensiz bir ritim var. Solunumun dalgalar üzerindeki etkisini değerlendirmek çok kolay değil bu hastalarda. İnspiriumda öne akımlar negatif intratorasik, yani öne derken kalbe doğru olan akımlar negatif intratorasik basınç nedeniyle artar, bazen de birleşebilir. Örneğin burada S ve D dalgası biraz birleşmiş ve artmış görünüyor. Ama D dalgası üzerine solunumun etkisi daha fazla olduğu için S bölü D oranı küçülebilir. Aşağıda ise SD dalgalarının birleştiği hastalara örnek görüyoruz. Bakın burada ayırt edebiliyoruz ama şurada neredeyse 4 tane dalga üst üste binmiş. SD dalgaları neredeyse birleşmiş gibi görünüyor.
Ekspirasyonda ise intratorasik basınçta hızlı yükselme negatifliğin azalmasına ve öne akımlarda, yani kalbe doğru olan akımlarda azalmaya, geriye akımlarda ise artışa neden olur. Geriye akım artışı özellikle ekspiriumun başlangıcında daha belirgindir. Burada A dalgasındaki artışı görüyoruz. Apne sırasında ise dalga velositeleri bir siklustan diğerine değişmeyip benzer kalır. Burada apne sırasında alınmış bir traseyi görüyoruz. Konstriktif perikarditli hastalara gelecek olursak, eğer konstriktif perikarditli hasta bu örneklerde olduğu gibi çok tipikse, interventriküler septumda sıçrayıcı hareket, perikartta kalınlaşma ve kalsifikasyon, bakın burada her iki tarafta da perikarttaki kalsifikasyonu görüyoruz. Vena cava inferior dilate olmuş ve inspiriumda neredeyse hiç küçülmüyor ise böylesi hastalarda gerçekten tanı daha kolay ama her zaman böyle aşikar değil tabii ki konstriktif perikardit. Patofizyolojisine baktığımızda aslında iki temel değişken var. Bir, intratorasik basınç intrakardiyak alana iletilemez kalın kalsifik perikard sebebiyle. Non-kompliyan kalın fibrokalsifik perikard kalp hacmini nispeten sabit duruma getirir. Bu ise interventriküler bağımlılığın daha görünür olmasına yol açar. İnspirium sırasında intratorasik basınç azalır ancak bu kalın perikard nedeniyle intrakardiyak alana yeterince iletilmez. Böylelikle pulmoner venler ile sol atrium arasındaki basınç farkı azalır ve sol atriumla sol ventrikül doluşu azalmış olur. Sol kalp boşluk doluşundaki bu azalma sağ boşluk doluşunda artışa ve IVS'nin sola doğru yer değiştirmesine sebep olur. Ekspirasyonda ise aynı mekanizma ile tersine sol ventrikül doluşunda artışa ve IVS'nin sağ deviyasyonu ile sağ ventrikül doluşunda azalmaya, böylelikle hepatik vende diastolik tersine akım velositelerinde artışa sebep olur. Konstriktif perikarditte klasik olarak ekspirium sırasında hepatik ven diastolik öne akımı azalırken diastolik tersine akım inspirium'a göre artış gösterir. Burada ekspiriumda artmış A'yı görüyoruz.
Ekspiryumda diastolde öne akımın azalması, tersine diastolik akımın artışı, öne akım azalıyor, tersine diastolik akım artıyor. Bu da yeni bir oran tanımını getiriyor. Bu nedir? Ekspiratuar diastolik akım tersine dönme oranı. Diastolik ters dalga velositesi bölü diastolik öne akım velositesi eğer 0.79'dan büyük ise bu konstriktif perikardit açısından oldukça spesifik, Mayo Clinic tarafından tanımlanmış bir oran. Ekspiryumda diastolik tersine akımdaki artış konstriktif perikarditte ne yazık ki özgü değil. KOAH'ta sağ ventrikül infarktüsü, respiratuar distres, akut pulmoner emboli, koroner bypass sonrası gibi durumlarda da görülebilir. Bunlardan özellikle KOAH ayırıcı tanıda güçlük yaratabilir. Yukarıda KOAH'lı bir hastanın solunum trasesini görüyoruz. KOAH'ta inspiryumda öne akımlar belirgin şekilde, yani kalbe doğru olan akımlar belirgin şekilde artar. Ekspiryumla inspiryum arasında belirgin bir fark vardır. KOAH'lı hastalarda plevral basınç inspiryumda sağlıklı kişilere göre daha negatif. Bu da inspiryumda öne akımlarda belirgin artışa sebep olur. Aşağıdaki örnekte ise konstriktif perikarditte inspiryum ve ekspiryumda öne akım velositeleri aslında pek değişmez. Örneğin burada S velositesinin inspiryum ekspiryum farkı 20 cm bölü saniyeden daha azdır. Endomiyokardiyal fibrozis, örneğin burada iki örneğini görüyoruz. Hem sol ventrikül apikali hem sağ ventrikül apikali tümüyle oblitere. Buradaki sağ ventrikül apeksinin oblitere olması bu görüntüde daha ön plana alınmış, daha iyi görünüyor. Tüm tanı kriterlerini taşıyan böyle bir hastada tanı zor olmayabilir ya da aşağıda örneğin bu örnekte infiltratif bir restriktif kardiyomiyopatili hasta var. Burada da konstriktif perikarditle ayırıcı tanı nispeten kolay olabilir ama şöyle non-infiltratif formlarda konstriktif perikardit ile ayırıcı tanı zor olabilir ve burada hepatik ven akımları işe yarayabilir. Restriktif kardiyomiyopatide non-kompliyan sağ ventrikül inspiryumda artmış olan akımla başa çıkamaz ve inspirasyonda sağ taraf doluş basıncı artar. Bu da sistemik venlerde diastolik geri akım artışına yol açar. İnspiryumda geriye doğru olan A velositesi artmış.
Sonuç olarak restriktif kardiyomiyopati ve konstriktif perikarditte sorun diastolik doluşla ilgili. Diastolik tersine dalga inspirasyonda artış gösteriyor ise restriktif KMP'yi, ekspirasyonda artış gösteriyor ise konstriktif perikarditi düşünmek uygun olur. Triküspit yetersizliği hastasında hepatik venlerde geriye, hepatik venlere doğru geriye tersine bir akım olur. Yani transducer'dan uzaklaşan, normalde transducer'dan uzaklaşan yönde, yani S ve D dalgaları transducer'dan uzaklaşan yönde olduğu için hepatik ven içerisinde mavi akım görmeliyiz. Oysa transducer'a yaklaşan yönde, yani kalpten uzaklaşan yönde ise akım triküspit yetersizliğinde, o zaman da hepatik ven içerisinde böyle kırmızı renkte akım görmeliyiz. Burada sistol sırasında tümüyle ters dönmüş S dalgasını görmekteyiz. Bu hastada triküspit yetersizliği sebebiyle ters dönmüş S dalgasını görüyoruz. Hatta V dalgasıyla birleşmiş ve bir kompleks oluşturmuş. Öne doğru değil yani S dalgası. Bir başka triküspit yetersizliği hastasında S dalgasını görüyoruz. Hafif triküspit yetersizliğinde hepatik ven akımlarında bir değişiklik beklenmezken ciddi triküspit yetersizliği hastalarında hemen her zaman bir değişiklik olması beklenir. Triküspit yetersizliğinin ciddiyeti arttıkça öne doğru olan S dalgası velositesi azalır, S bölü D oranı 1'in altına iner. Ciddi triküspit yetersizliğinde S dalgası ters dönmüş ama bu küçülme ve ters dönme orta T'ye ya da tersine dönme ciddi TY için spesifik değil. Bu nedenle tek başına derecelendirme için yeterli değil. Diğer bulgularla birlikte değerlendirilmelidir. Sağ atrium basıncı ve kompliyansı, sağ ventrikülün sistolik fonksiyonu ve kompliyansı, pulmoner arter basıncı, kalp ritmi, triküspit yetersizliği ciddiyetinden bağımsız olarak S dalgasının velosite ve yönünü değiştirebilir. O nedenle mutlaka bunlar da göz önünde bulundurulmalıdır TY ciddiyeti değerlendirilirken.
Normal S dalgası üzerine ayrıca atriyal relaksasyon ve triküspit anulusunun apikale yer değiştirmesinin de etkisi var. Bu nedenle ciddi triküspit yetersizliği olmadan da ters dönmüş S dalgası görebiliriz. Sağ ventrikül sistolik disfonksiyonu özellikle longitudinal hareket bozukluğu olduğunda ya da koroner arter bypass cerrahisi sonrası ve atriyal fibrilasyon gibi durumlarda bu tersine S dalgası görülebilir. Bu nedenle triküspit yetersizliği olan bir hasta sinüs ritminde ise ters dönmüş S dalgası varken sağ ventrikül fonksiyonu normal, hasta da bypass sonrası değil ise artık bunu ciddi triküspit yetersizliği lehine değerlendirmek uygun olur. Hafif ya da orta triküspit yetersizliği olan bir hastada hepatik ven akımları böyle tümüyle normal olabilir. S bölü D oranı birden büyük. SD oranının tersine döndüğü, yani SD oranının birin altına indiği hastalarda triküspit yetersizliğinin hafif, orta ya da ciddi olması mümkün. Ancak hafif TY'nin bu örnekteki gibi bir hepatik ven akım örneğine yol açabilmesi için eşlik eden ya sağ ventrikül sistolik disfonksiyonu ya da buna işte sebep olabilecek altta yatan bir hastalık, atriyal fibrilasyon ya da bypass sonrası gibi bir durumun olması beklenir. Yani bunlar yokken çok da hafif TY'nin bu traseyi oluşturması beklenmez. Öte yandan ciddi triküspit yetersizliği varken eğer sağ atrium kompliyansı iyi ise S dalgası ters dönmeden de yalnızca amplitüdü azalarak S bölü D oranını birin altına indirebilir. Ters dönmüş S dalgasını düşünecek olursak bu trasede olduğu gibi bu ciddi triküspit yetersizliğini düşündürür ancak biraz önce de belirttiğim gibi hafif orta dereceli bir TY hastasında eğer sağ ventrikül sistolik disfonksiyonu ya da buna sebep olacak bir hastalık, atriyal fibrilasyon ya da bypass sonrası ise hasta, bu hepatik ven akım örneğine de rastlanabilir. Pulmoner hipertansiyonlu hastalara gelecek olursak, pulmoner hipertansiyonda sağ boşluklar dilate olur, sağ ventrikül sistolik disfonksiyonu gelişebilir, sağ ventrikül hipertrofisi olabilir, kısa aks ve Uzun aks görüntülerde gördüğümüz gibi interventriküler septum tümüyle sola doğru deviye olabilir, koroner sinüsü dilate olabilir ve triküspit yetersizliği üzerinden artmış bir TY velositesi saptayabiliriz. Tabii triküspit yetersizliği varken pulmoner arter basıncını tespit etmek ve pulmoner hipertansiyon tanısı koymak daha kolay. Ama bazen TY sinyalinin olmadığı ya da yetersiz olduğu hastalarda pulmoner hipertansiyon gözden kaçabilir. Böyle olgularda karakteristik hepatik ven Doppler bulgularının tespit edilmesi pulmoner hipertansiyon kuşkusunu artırabilir. Burada pulmoner hipertansiyonlu bir hastada sağ ventrikül hipertrofisi gelişmiş pulmoner hipertansiyonlu bir hastada izovolümik relaksasyon zamanı uzar, triküspit kapak geç açılır ve diastolik öne akım küçülür ya da bu hastada olduğu gibi tümüyle kaybolabilir. Sağ atrium kontraksiyonu ile sağ ventrikül end diastolik basıncı hızla yükselir. Bu da triküspit kapağın erken kapanmasına sebep olur. Bu sırada sağ atrium basıncı henüz düşmemiş olduğundan vena cava inferiora ve hepatik vene doğru olan geç diastolik akımın süresi uzar. Sağ ventrikül sistolik disfonksiyonu geliştiğinde sistolik öne akım azalır ya da tersine dönmüş olur. Bu örnekte olduğu gibi S dalgası yok, D oluşmuş. Eğer hastada triküspit yetersizliği, ciddi triküspit yetersizliği gelişirse daha önce de gördüğümüz gibi tersine dönmüş S dalgası olur ve öne akımı sağlamak için D dalgası yeniden belirir. Hepatik ven akımları sağ ventrikülün end diastolik basıncı konusunda da bilgi verebilir. Sağ ventrikül end diastolik basıncı yükseldiğinde tersine A dalgasının süresi uzar ve bu triküspit A dalgasının süresinden daha uzun olur. S dalgasının amplitüdü, pardon, A dalgasının amplitüdü 80 cm bölü saniyeyi aşabilir. S dalgasını etkileyen iki değişkenden biri atrial relaksasyondur. Atrial fibrilasyonda atrial relaksasyon bozulur, S dalgası ise küçülür. Burada S dalgasının küçük olduğunu görüyoruz. Ve A dalgası kontraksiyon kaybolduğu için kaybolur. Atrial fibrilasyonda TY ya da aynı zamanda sağ ventrikül sistolik disfonksiyonu geliştiğinde S dalgası bu trasede olduğu gibi ters dönebilir.